Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Boğa burcunun tarot açılımını yapacağız. Bakalım Boğa burcu bize neler söyleyecek, nasıl mesajlar verecek? Evet arkadaşlar, bir iş yerinde, belki de bir e, konfor alanında, bir evde, hani ailece e, oturulan bir bina gibi düşünün. Birkaç kişinin, kardeşlerin oturduğu bir yerde olabilir ama bir iş yeri de olabilir arkadaşlar. İki türlü söyledim çünkü kolektife bakıyoruz. Bir nankörlük görme var arkadaşlar. Bir ihanete uğrama var ve buradaki ihanet o kadar kötü bir ihanet ki arkanızdan dönen bir şey olmuş ve dışlanmış gibi hissetmişsiniz. Eğer bir iş ortamıysa sizi oradan göndermek isteyen birisi e, size gerçekten büyük bir kötülük yapmış. Yalan, dolan, iftira, nankörlük, sizin çok iyi tanıdığınız bir arkadaşlar böyle bir şey yapmış olabilir. Eğer aile ortamındaysa, çünkü Tılsım Kralı genelde konfor alanı da gösterir. Ama Tılsım Kralı güçlü, bir, güçlü, sözü geçen birini de anlatır. Bu yüzden burayı hem iş yeri hem ev, aile olarak tuttum. İşte burada eğer konfor alanıysa aile içinde de bir nankörlük görmüşsünüz. Çok emek verdiğiniz konularda istediğiniz saygınlığı görmemişsiniz. Boş yere bu kadar emek verdim. Eğer iş yeri ise de bir evse de boş yere bu kadar emek verdim. İhanete uğradım. Ben sırtımdan vuruldum. Çok pişmanım. Çok pişman. Keşke de kendimi bu kadar yormasaydım, yıpratmasaydım dediğiniz bir durum olabilir. Eğer bir iş yeri ise arkadaşlar, keşke bu kadar emek vermeseydim. Çünkü değerim bilinmedi. Beni sırtımdan vurdular, bana nankörlük yaptılar, bana hak edişimi vermediler dediğiniz bir durum var. Ve siz bir iş yerindeyseniz gidişinize sebep olmuşlar. Siz en çok pişmanlığı güvendiğiniz insanlarla bazı paylaşımlarınız olduysa arkadaşlar, hani sizi böyle e, alttan alttan konuştuklarınızı, söylediklerinizi belki de bulunduğunuz yerde bir yerlere ileten birileri olmuş e, ve burada gitmenize sebep olmuş. Sizin ayağınızı kaydırmışlar arkadaşlar kısaca. E, sizi incitmişler, e, saygısızlık etmişler, nankörlük etmişler. Böyle bir durum yaşamış olma ihtimaliniz var. Burada da arkadaşlar bir kupa şövalyemiz var. Kupa şövalyesi böyle atına binmiş bir aşk, bir evlilik teklifinde bulunmak istiyor. Tamamlanmak istediği, yuva kurmak istediği bir kişiye doğru gidiyor ve hali vakti yerinde birinden bir evlilik teklifi, bir aşk teklifi, aynı çatı altında olmayla alakalı bir teklif var burada arkadaşlar. Burada gerçekten güzel bir teklif var ve e, bir araya geldiğinizde, bu teklifi kabul ettiğinizde çoğunuz kabul ediyor gibi gözüküyorsunuz. E, çok rahat edeceğiniz ve çok mutlu olabileceğiniz bir aile, bir beraberlik kurma durumunuz var arkadaşlar. Evet, devam edelim. Evet arkadaşlar. Şimdi tılsım ikilisinde ikilemde kalmak var. Ee, o da olsun, bu da olsun diyen biri de olabilir. Biraz hokkabazlık yapmak var arkadaşlar. Ve parayı çok seven bir insandan bahsediyoruz. Parayla ilgili konularda gerçekten hani vazgeçemediği durumlar var. Eğer önüne birden fazla iş gelirse bunları diyor ben yaparım diyor. Yani yeter ki işin ucunda para olsun. Burnuna deyim yerindeyse para kokusu geldi mi harekete geçen biri bu. Maddiyatı çok önemseyen biri. Burada da bakın bir tılsım dokuzlusundaki kişi var. Özgür, bekar, bağımsız, kimseye ihtiyacı olmayan, maddi olarak da kimseye muhtaç olmayan, kendi yağında kavrulan, kendi bolluğunda, kendi bereketinde yaşayan biri var. Burada da arkadaşlar kupa altılısıyla çocukluktan, geçmişten tanıdığınız biri size zamanında parayla ilgili konuları bahane ederek gitmişse ve birden fazla işe el atmışsa, şimdi bakın bu kişi diyor ki işim olsun ama sen de ol. Yani hem işime gideyim hem de hayatımda sen de ol diyor. Sizi çok özlemiş.
Sizi hayatında ve yanında istiyor arkadaşlar. Bir anda karşınıza gelebilir. Siz birbirinizi nereden tanıyorsanız, nerede oturuyorsanız biliyor bu kişi. İş yerinden mi tanışıyorsunuz? Size nasıl ulaşacağını biliyor. Mahallenizi mi biliyor, evinizi mi biliyor? Bu kişi sizi karşınıza gelecek ve diyecek ki benim birden fazla sorumluluğum var ama ben seni çok özledim. Hani burada özgür, bekar biri olduğunuz için arkadaşlar sizi kaybetmek istemiyor. Daha fazla özgürleşmenizden korkuyor. Evet arkadaşlar, burada da bakın sizi merak eden, sizi uzaktan stoklayan biri olabilir. Çok merak ediyorum seni diyor. Sizi sosyal medyadan ya da ortak tanıdığınız kişilerden sorup soruşturan, gözü arkada kalmış biri gibi duruyor arkadaşlar. Siz bir tılsım kraliçesisiniz. Zamanında eğer bu kişiye hem sevgi hem de maddi konuda destek olduysanız, kendisi arkasını dönüp gittiyse şimdi de tekrar arkaya dönmüş bakıyor ki acaba gitsem hala bende mi? Hala bende mi? Burada da siz diyorsunuz ki ben tek bir şey istedim. Beni seven bir insanla bir aile olmak istedim. Ama diyorsunuz bundan sonraki hayatımda kontrolü ele alacağım. Öyle herkesin her dediğine de bakmayacağım diyorsunuz. Yani burada kontrolü ele almak var. Çünkü üzülmüşsünüz, incinmişsiniz. Hem maddi hem manevi destek olduğunuz bu kişi tekrar sizinle iletişime geçmek istiyor. Lütfen dikkat. Dikkat etmenizi öneririm. Sizin kendi yapmak istediğiniz şey, kendi hayatınızı kontrole almak ve bir daha kimseye güvenmemekse, hele hele bu kişiye güvenmemekse, bu kişi özellikle para için size yaklaşıyorsa kontrolü ele alın ve onu kapının dışına bırakın arkadaşlar. Biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü çok sinsi biri e, diliyle iş çeviriyor. Yani böyle tatlı tatlı, yumuşak yumuşak e, davranarak yapıyor. Siz de vermişsiniz, sevgiden vermişsiniz. Belki aile olurum, belki beni gerçekten seviyor.
Belki gerçekten ihtiyacı vardı deyip hep vermişsiniz ama o çok e, dikkat edilmesi gereken biri arkadaşlar. Evet. Size uyduysa sevgiyle alın, kabul edin. Uymayanları lütfen üzerinize çekmeyin. Videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki açılımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.